Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Şöyle sizi fazla yormadan hızlıca Fenerbahçe'nin son yirmi dört saatine damga vuran gelişmeleri paylaşma gayreti içerisine gireceğiz. Hemen başlayalım. E, Talisca Mourinho'nun gözüne girdi. Özellikle kupada attığı son iki golle bir anlamda Mourinho'nun kafasını karıştırdı. Acaba Tadic mi yoksa Talisca mı? Acaba öndeki ikili Talisca ile yanlarına Dzeko ya da En Nesyri'yi mi koysam e, ikilemine düştü. Zaten Fenerbahçe için en önemli noktalardan biri de bu. Tıpkı İrfan Can Eğribayat mı olsun, Livakovic mi olsun gibi, Amrabat savunmanın göbeğinde mi olsun, orta alanda mı olsun, bu soru işaretleri zaten kadrodaki derinliği ortaya koyuyor. Hemen şunu söyleyelim. Milan Skriniar, Fenerbahçe yönetimi iyi ki almışız diyor Milan Skriniar'ı ya da iyi ki Galatasaray'a kaptırmamışız. Milan Skriniar yüzde altmış pas isabeti, yüzde altmış bir ikili mücadele, bir nokta sekiz maç başına hava topu kazanma, sıfır nokta iki şut ve şut da çeken bir oyuncu ve Al, bir ay oynamadan geldi, dört tane doksan dakika oynadı. Sanki hiç ara vermemiş gibi çıktı ve oynamaya başladı. Tabii ki bu gelişme üzerine Milan Skriniar'ın bonservisi nasıl alınacak, kiralık oyuncu, işte bunu kara kara düşünmeye başladı Fenerbahçe. Tabii bu noktada daha önce de söylemiştim, Amrabat ve Filip Kostic'in bonservislerini de almak istiyor. Ancak Amrabat'ın on iki on üç milyon euroluk zorunlu satın alması var. Bu konuda pazarlık yapma hesabını yapıyor ama tabii eğer pazarlıkta olumlu bir sonuç olmazsa zorunlu olduğu için alacak. Ama üç oyuncuyu da istiyor. Hem Milan Skriniar'ı hem Amrabat'ı hem Filip Kostic'i Fenerbahçe istiyor. Onu özellikle söyleyelim. Ee, tabii Mourinho'nun bir başarısı var. Bu başarının arkasında ne var diye bakıldığında en önemli unsur üçlüye geçti ve arka arkaya olumlu sonuçlar geldi. iki bin yirmi beşte hiç yenilmedi Fenerbahçe, ya Mourinho'nun Fenerbahçe'si, onu da söyleyelim. Bu da dikkat çekici bir gelişme.
E, hemen şöyle devam edeceğim çünkü durmadan devam edelim, hızlı hızlı verelim. E, Mourinho e, Ramazan'la ilgili de bir paylaşım yaptı. Yani Ramazan mübarek dedi. Ramazan'ını İslam aleminin kutlamış oldu sosyal medya hesabından. Bunu da paylaşalım. Maçla ilgili, Antalyaspor maçı ile ilgili kadroyu da vereceğim ama isterseniz önce şuradan devam edelim. Biliyorsunuz e, Mourinho bir milyon dokuz yüz yedi bin T L'lik bir dava açmıştı. E, bu, bu dava yani bin dokuz yüz yediye tekabül eden o sayıları birleştirmişti. E, işte o dava Avrupa'nın en önemli yayın kuruluşlarının gündeminde yer aldı. O Jogo, A S, Daily Mail, La Gazzetta dello Sport, E S P N ve B B C manşete çekti. E, şöyle manşetler, hani tek tek yazmak istemedim. Manşetlerde Mourinho Galatasaray'a dava açtı diyor. Onu da özellikle söyleyelim. E, hemen şöyle e, vurgulamamız gerekiyor. Önemli bir nokta daha var. E, Fenerbahçe yaz ve kış dönemi dikkate alındığında en fazla transfer harcaması yapan kulüp oldu. altmış sekiz milyon euro ile Galatasaray altmış bir nokta altı, Trabzonspor otuz üç, dikkat edin otuz üç, Trabzonspor üçüncü sırada, Beşiktaş yirmi yedi nokta iki, Anadolu kulüplerinden de Gaziantep Futbol Kulübü üç nokta sekizlik bir harcama yaptı. Bunu da vurgulamamız gerekiyor. Ee, şöyle devam edelim isterseniz. Ee, nereden devam edelim? En Nesyri'den devam edelim. Çünkü gerçekten dikkat çekici bir gelişme var En Nesyri ile ilgili olarak. Gaziantep'e attığı gol Puşkaş ödülüne aday oldu. Ee, ki zaman zaman Türkiye'den de Puşkaş ödülüne adaylar ve kazananlar olmuştu. Sihirli makas vuruşuyla diyor ee, ve e, yani çok olağanüstü bir gelişme olmazsa da e, orada e, bence Puşkaş ödülünü kazanabilecek kalitede bir vuruş yaptığını söyleyebiliriz. Arda Güler'le ilgili bir haber var. Ondan da bahsedelim. Arda Güler İspanya'yı ya da Real Madrid'i karıştırmaya devam ediyor. Florentino Perez oynamadığı için e, Ancelotti sonuna kadar kalmayacak diyor. Neden bu cümleyi kullandı? Çünkü Arda Güler'e Bayern Münih'ten sonra Milan'da talip oldu. Üstelik de otuz milyon euroyu da el gözden çıkarttılar. Yani Real Madrid harcadığı parayı alabilecek durumdayken kesinlikle hayır diyorlar. Onu da özellikle söylememiz lazım. Ee, şimdi birkaç tane transfer haberi de vereceğim ee, ve sonrasında transfer haberini sona bırakalım. En güzeli. Şimdi şu maçla ilgili biraz bilgi verelim. Fenerbahçe Antalyaspor maçı yirmi otuzda başlayacak. Mehmet Türkmen yönetecek karşılaşmayı. iki bin yirmi beşi yenilgisiz geçen bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. sekiz galibiyeti, iki beraberliği var ve bu süreçte yirmi altı puan topladı.
E, onu da söylememiz lazım. Mourinho kulübede olmayacak. Cezalı, iki maç cezası var. Biri e, burada e, kullanılmış olacak cezaların, onu da özellikle söyleyelim. E, Diego Carlos, e, ismail Yüksek, Levent Mercan sakat oyuncular, e, olmayacak. Kostic, Mert Hakan ve Çağlar e, sarı kart görmeleri halinde bir sonraki karşılaşmada oynayamayacak. Ve şimdi bir kadro e, yapalım. İrfan Can'ın ben yine kalede olacağını düşünüyorum, Eğribayat'ın. Çağlar, Skriniar, Yusuf üçlüsü olabilir. İşte burada belki bir ihtimal Yusuf'u dinlendirmek ya da Çağlar'ın tam olarak e, hazır olmadığı düşünülürse ki geçen maçta oynamıştı. Amrabat'ı acaba buraya çeker mi soru işaretim var ama benim beklentim İrfan Can, Çağlar, Skriniar, Yusuf şeklinde. Mert'i sağ kenarda, Kostic'i sol kenarda, Fred Szymanski'yi orta alanın göbeğinde, Tadic'i onların önünde, En Nesyri ve Dzeko'yu da e, önde bekliyorum. Böyle bir on bir olma ihtimali üzerinde duruyorum. Tabii ki son dakika, bu bir gün önce verdiğimiz bir haber. Bir gelişme olursa onları da sizlere paylaşmaya çalışacağım. E, dünkü yayınımda da söylemiştim. E, Arap basınından da bu konuda haberler gelmeye başladı. Yusuf En Nesyri için biliyorsunuz El Nasır otuz beş milyon euro e, vermiş. Fenerbahçe vermemişti. İşte El Nasır kırk milyon euroya çıktı. Yani daha çıkacaklar gibi görünüyor. Onu da söyleyelim. Bu arada üç Alman devinden İstanbul çıkarması var. E, kim bunlar? Bayern Münih, Bayer Leverkusen ve Dortmund takımları. Niçin geliyorlar? Antalyaspor maçı için geliyorlar. Antalyaspor maçında bir oyuncu için, Yusuf Akçiçek'i izlemek için bu üç takım e, yarın İstanbul'da olacak ya da işte scoutları olacak. Yani o manada söylüyoruz. Scoutlar e, izleyecekler Yusuf Akçiçek'i. Evet, e, bunun dışında neler var? Yine transfer haberine devam edelim. Tadic'le ilgili bir gelişme var. Ajax e, peşini bırakmıyor. Bir teklif daha yaptı. Bırak sezon sonunda gel dedi ve e, burada çok çarpıcı bir cümlesi var. Sanıyorum Fenerbahçe taraftarının gönlünü de çelecek, gönlünü alacak bir açıklama. Diyor ki Fenerbahçe bana git diyene kadar buradayım, Fenerbahçe'deyim diyor. otuz dokuz maç yirmi üç gole katkı yapan bir oyuncudan bahsediyoruz ki bu da gerçekten çok değerli bir istatistik, öyle vurgulayabiliriz. Ve e, bugün İtalyan basınında yer aldı. Hatta e, bu noktada Fenerbahçe'nin e, gerekli çalışmalara başladığı da söylendi. Ha, zaman zaman bu tür konular yabancı basında yer alıyor. Biz de size getirmeye çalışıyoruz, önünüze getirmeye çalışıyoruz. Matias Vecino, ki Vecino biliyorsunuz Galatasaray'ın gündemine gelmiş, alınmadığı için eleştirilmiş, e, bir hayli sıkıntılar oluşmuştu.
E, bu oyuncu Lazio'da sözleşmesi sezon sonunda biten oyuncu, otuz üç yaşında orta saha menajer Lucci'ye havale edildi. Uruguaylı oyuncu bize bu oyuncuyu al getir dendi. Vecino ile ilgili. Tabii ki şöyle düşünebilirsiniz. Yani bir yandan da e, yani lig mücadelesi devam ederken bu tür transfer çalışmaları oluyor mu? Çok net bir şekilde oluyor. Hem elinizdeki oyuncuların, mesela Osayi Samuel gidecek, Mimovic'i aldı Fenerbahçe. Orada Mert Müldür var. E, orta sahada da keza e, tutun ki bazı oyuncularla anlaşma yapamadınız. İşte onun için de alternatifleri hazırlamanız gerekiyor. Evet, Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, abone olarak verdiğiniz katkıyı bekliyoruz deyip hepinize güzel bir gün, hayırlı bir Ramazan diliyorum.